Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbaihi ecmain ve ba'd. Kardeşler, Allah Azze ve Celle'nin biz kullarına yaşayalım, amel edelim diye inzal buyurduğu Kur'an-ı Azimüşşan'ı gücümüz nispetinde anlayabilmek için gayret ediyoruz. Haşa, mutlak manada Kur'an'ı anlama iddiasında değiliz. Gücümüz nispetinde, istitaatimiz kabiliğinde <clears throat> anlamaya gayret ediyoruz. Şüphesiz Kur'an-ı Azimüşşan'ı anlayabilmek, anlay- anlamaya çalışmak için de Arap diliyle, Arapça ile irtibatımızın iyi olması gerekir. Yani içinde bulunduğumuz coğrafyada bu konu üzerine maalesef yeterince eğilmiyoruz. Fakat dini mübin İslam'ın bütün meselelerinde Arapçaya vukufiyetimiz lazımdır. Yani söz gelimi Kur'an'ı okuyacağız veya Kur'an'ı anlamaya çalışacağız. Arapçaya vukufiyetimiz şart. Tefsir, hadis, fıkıh okuyacağız. Hepsi için Arapça şart. Çünkü ilk dönem eserlerinin tamamı Arapça dili, Arapça ile yazıldı. Sonraki dönemlerde de hakeza Arapçanın etkisi devam etti. Arapçayı öğrenmeden İslami ilimlere vukufiyetimiz mümkün olamaz. Arapçaya vukufiyet için de geçmişten şu güne kadar baktığımızda ilim ehli yüzlerce eser neşretti. Yani sarf, nahiv, beyan, bedi, belagat, inşa gibi üst başlıklarda nice eserler yazıldı ve hala yazılmaya devam ediyor. Bu eserler asırlarca <clears throat> medreselerimizde okutuldu, ders olarak okutuldu. Talebeler bunlardan Arapçayı öğrendi. Arap dilini bu eserlerden öğrenen nice talebeler Arap diline dair başka eserler yazdılar. Öte yanda tefsir, hadis, fıkıh gibi veya edebiyat ile alakalı nice eserler neşrettiler.
Bu bugün de devam ediyor biiznillah. İslam coğrafyasının dört bir yanında Arap dili öğretiliyor. Çünkü e, Arap dili, yani önce Rabca sonra Arapça diyebiliriz bir manada. Yani Allah Azze ve Celle dinini Arap dili üzere inzal buyurdu. Öyleyse bir Müslümanın da gücü nispetinde Arapçayı öğrenmesi, Arapçayı öğrenmek için gayret etmesi lazım. Biz de Arap diliyle alakalı uzun zamandır çalışmalarımız var malumunuz. Kendi yaptığımız gerek çalışmalar, gerek okuttuğumuz eserler var. Yeni bir ders halkası içinde DURUSUL LÜGATİL ARABİYYE li gayrin natikine bih olarak İslam dünyasında meşhur olmuş, şöhret kazanmış bu eserle derse başlamayı uygun gördük. Arapçayı yabancılara, Arap dilini bilmeyen kişilere hem pratik olarak hem de lugavi manada e, lügat-ı fushayı öğreten e, bu manada güzel bir eser. İslam dünyasında gerek İslam dünyasının dışında e, bu eser okutuluyor. Arapçanın temel kaidelerini öğrenmek noktasında e, önemli bir eser ki yazarı da e, Doktor Abdurrahim sonradan Arapçayı öğrenmiş bir kişi olması hasebiyle aslen dili Arap olmayan kişiler için bu eserini neşrediyor ki eser gerçekten de kolayca Arapçayı öğrenebilmek için hazırlanmış. Bugüne kadar çok çeşitli kitaplardan okuttuk. Yani gerek modern eserler, gerek kadim eserlerden Arap diline dair çalışmalar yaptık. Fakat bu eserde diğer e, okuttuğumuz eserlere göre bariz farklılıklar var ki bu e, yapacağımız derslerde daha iyi anlaşılacak biiznillah. Bu eserden sonra yine farklı eserlerle devam edeceğiz. Daha e, klasik diyebileceğimiz eserlerle devam edeceğiz ama e, bu eserler ile Arap diline dair e, meselelerimizi yani yüzde yetmiş oranında e, en az yüzde yetmiş oranında e, halletmiş oluruz biiznillah. Eskiler bir eseri okumadan önce Bir derse başlamadan önce önce müessir sonra eser derlerdi. Allah Azze ve Celle ömrüne bereket versin. Rabbim bizlere de bu eserden yeterince istifade edebilmeyi, bu eser vesilesiyle Arapçayı öğrenebilmeyi ve Arapçamızı başta Kur'an-ı Azimüşşan'ı okuyup anlamaya, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerini okuyup anlamaya ve klasik İslami eserleri okumaya, anlamaya ve bugüne de yarına da ışık tutmaya vesile kılsın inşallah. Allah'a emanet olun kardeşler. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.